Yurt içinin yanı sıra Suriye ve Irak'ın kuzeyinde başarılarıyla adından söz ettiren Türk askeri, üsleri ve misafir askeri öğrencilere verdiği eğitimle dünya barışına önemli katkı sağlıyor. Yüksek eğitim kalitesi, disiplin bilgisiyle tanınan ve son gelişmelere göre kendisini yenileyen Türk Silahlı Kuvvetleri, dünyada bu birikimini eğitim olarak diğer ülkelere aktaran ordular içinde ön sıralarda yer alıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri, NATO ile yürüttüğü faaliyetler yanında kurduğu üsler ve eğitimlerle dünya barışına önemli katkı sağlıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri, 57 ülkenin 32.923 misafir askeri personeline eğitim veriyor. Askeri eğitim işbirliği faaliyetleri kapsamında, Afganistan Komuta Kurmay Koleji'ne, Afganistan Milli Savunma Üniversitesi'ne, Afganistan Kara Harp Okulu'na, Kabil Askeri Lisesi'ne ve Afganistan Yabancı Diller Okulu'na danışman ve eğitici destek sağlanıyor. Somali Silahlı Kuvvetleri'nin yeniden yapılandırılması kapsamında 30 Eylül 2017 tarihinde, Somali'nin başkenti Mogadişu'da Harp Okulu, Astsubay Okulu ve Birlik Eğitim Merkezi eğitim ve öğretim faaliyetlerine başladı. İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra yurt dışında en aktif olan ikinci orduya sahip. Türk askerinin 3 kıtada hali hazırda 13 ülkede askeri varlığı söz konusu. Ayrıca bu ülkelerden bazılarında askeri üssü de var. Türk Silahlı Kuvvetleri, en fazla personelle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde konuşlu. Kıbrıs'taki asker sayısının 40 bin civarında olduğu değerlendiriliyor. Yurt dışındaki en büyük askeri üs ise stratejik açıdan önemli bir nokta olan Somali'de. Başkent Mogadişu'da bulunan bu üste Mehmetçik, Somali ordusuna eğitim desteği veriyor. Irak, Suriye, Katar, Azerbaycan ve Sudan'da da Türk askeri bulunuyor. Türkiye'nin bazı ülkelerde barışı koruma misyonu da var. Bu kapsamda Türk ordusu, NATO ve Birleşmiş Milletler bünyesinde en aktif rol oynayan ordulardan biri. Türk askeri, Afganistan, Arnavutluk, Lübnan, Bosna Hersek ve Kosova'da barış gücü olarak görev yapıyor. Libya tezkeresinin mecliste kabul edilmesiyle bu halkaya katılan son ülke Libya oldu. Kuzey Afrika ülkesinde kurumsal bir ordu oluşması için eğitim ve danışmanlık hizmeti veriyor. Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Suriye, Irak, Azerbaycan, Somali, Katar, Afganistan, Arnavutluk, Lübnan, Bosna Hersek, Kosova, Sudan ve Libya'da askeri varlık gösteriyor. Türkiye, Somali ordusunun 1/3'ünü eğitmiş olacak. Türkiye'nin Mogadişu Büyükelçisi Mehmet Yılmaz, Türkiye'nin Somali'ye 5000 asker yetiştirme sözü olduğunu söyledi. Yılmaz, 5. taburla birlikte 2500 civarında askeri eğitmiş oluyoruz. Toplam sayıya bakıldığında neredeyse ilk etapta 15-16 bin kadar öngörülen Somali ordusunun 1/3'ünü Türkiye eğitmiş olacak dedi.
Çelik 1 Konya 01 sol pistten kalkış serbest, rüzgar 07'den 8 knot. Sol akım kalkış.